İyi pizza, güzel pizzanın Dracula'nın şatosundaki canavar partisinin gece dokuz konuklarını ağırlamaya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce şöyle küçük bir hatırlat, e, bilgi vereyim. Topluluk sekmesi açıldı kanalımın artık. Güncellemelerden ve böyle anketler falan yaparım arada. Bugün yeni açıldı diye e, onu bildirmiştim. Bir de bir tane daha paylaştım. Her zaman böyle çok paylaşmam da. Bu güncellemeyi beğendiniz mi diye böyle evetli hayırlı anket yaptım. Onu da topluluk kısmından bulabilirsiniz. Artık topluluğum açıldı. Bu benim için aşırı iyi bir şey. Bazen böyle küçük bir güncelleme gelse bile bilgi verebilmek için video çekiyordum. Bu daha iyi oldu o yüzden. Neyse. Dracula'nın şatosuna gidelim.
No, no, no.
Kanalizasyondaki evim kırmızı balonlarla dolu ve hepsi yüzüyor. Bana kırmızı balonlarım gibi biberli, lağım suyunda yüzen balıklar gibi ançüezli ve yeşil lağım balçığı gibi pesto soslu iki peynirli pizza yapabilir misin?
Da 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 da.
Pesto soslu, peynirli, biberli ve ançüezli iki pizza olacak. Ançüez neydi? Ançüez hamsiydi, hatırladım hatırladım. Öncelikle yaz güncellemesinde hayatımıza giren ançüez. Şöyle peynir, biber, ançüez de zaten hamsi. Şöyle. <gasps> Pesto döktüm, bir an domates sosu koydum sandım. İki kere geçirme falan. Heh, yok tamam. Değil mi? Tamamdır. Normal. Buyurun.
Ta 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 ta.
Bu pizzaları bırakın bir palyaço, bir lağım faresinin bile damağına layık değil.
Oh, ba ba da da.
Ben neyi yanlış yaptım ki? Tamam, pesto, peynir, ançüezi ben karıştırıyor mu acaba ya? Hamsi değil miydi ançüez? Biber. Ançüez de hamsi yani.
Dolma biber yerine başka bir şey mi acaba ya? Çeviri hatası ya da bambaşka bir şey. Bunu da bir deneyeyim de. Güzel, kolay kolay gidiyor diyorduk. Zorlaştırdılar. Bu pizzaları bırakın bir palyaçoyu, bir lağım faresinin bile damağına layık değil. Pesto soslu, peynirli, biberli ve ançüezli iki pizza. Kırmızı biber olmaz ki. Ay öf. Bir dakika, at şunları. Önce normal hamur ve pesto. Hamsi de kesin. Kırmızı dediğine göre önce sucuk ve ançüezi deneyeceğim. Önce sucuk. Hamsi. Balon yuvarlak olur genelde ve bence bu sucuk. Pesto sos, peynir, sucuk ve ançüezimiz yani hamsi. Umarım. Çünkü kırmızı dediği o, bir de pastırmalı deneriz olmazsa. Bu pizzalar tıpkı kırmızı balonlarım gibi yüzüyorlar ve siz de yüzeceksiniz. Sanırım bir çeviri hatası. Tam da emin değilim. Berbat İngilizcemle yorum yapmayayım ama öyle. Yaptık. Yanlış olan yerlere yanlış yazdım zaten. Kolay kolay derken gördük. Evcil kuzgunumun diyeti genelde etlerden oluşur. Bana bir et sever pizza yapar mısın? Bana klasik etli bir pizza, hindi ve dana yeterli. Klasik. Sucuk ve sosis. Normal hamur, domates sos. Ay. Sucuk. Sosis. Doğru değil mi? Bunları böyle kabul ediyormuş bu arada. Sayısı falan önemli değilmiş. Yaz güncellemesinde kabul etmiyordu bir tane bile olmasa. Bu dehşetli pizzadan sonra uğrar mıyım pizzacına bir daha? Der ki kuzgun asla. What? Bugün çok kötü geçiyor.
Dört etli yani herhalde. Bugün ne olduk ya? Hindi. Jambonla pastırma mı acaba? Neyse ben bir dört etli pizzayı deneyeyim. Normal hamur, sucuk. Pastırma. Benim elmaslar gidiyor. Bunu da koyduk. Sosis koydum mu ben? Koymuşum. Olmadı şey deneyeceğim bununla bunu. Gambaz yüreğim hızlı hızlı atıyordu. Bunu yemeyi beklemiyordum. Ben de senden böyle bir şey beklemiyordum ya. Ama klasik etli dedim, beynim yandı, neyse. Elmaslarım gitti. Biraz düşündüm de vücudumu sevdiğime karar verdim. Ne kadar şişman olursam olayım. Bu yüzden de iki tane pastırmalı jambonlu pizza istiyorum. Hayat kısa, tadını çıkarmak lazım, değil mi? Eminim o iki jambonlu ve pastırmalı pizzanın da tadını çıkaracağım. Tamam. Normal hamur, domates sos. Peynir var herhalde değil mi? Pastırma, jambon. Pastırma ve jambon. Ve jambon. Ay bir an korktum geçemeyeceğim diye ya. Kırmızı balon deyip biber demek de ayrı bir şey. Belki de ilk defada da yapılır da işte. Kırmızı balondan kendini de anlaman lazım. Yine ben ve hatalarım. O kemikli, o kemiklerimden hissedebiliyorum. Etli butlu biri olmaya dönmem yakındır. Bu geceki göl manzaralı partim için üç pizza lazım bana. Bir et sever, bir süperme, bir de vegan. Bana atma, atma. Şöyle üç tane hemen. Şöyle vegan için. Önce veganı yapalım. Ya da birinden başlayayım, kafam karışmasın. Et sever. Sucuk. Sosis. Pastırma.
Oy. Bu arada az kaldı bitmesine de ya. Böyle alışıyorum oynamaya ve video çekmeye özellikle. Böyle bir boşluğa düşüyorum geceleri. on ikide direkt çektiğim için böyle değişik oluyor. Sperme, sucuk, sosis, mantar, zeytin, soğan. Bir de ben dün akşam devam edeceğim videoları falan söylemişim. En önemlisini söylemeyi unutmuşum. İyi pizza, güzel pizza tabii ki de. Şöyle vegan. Zaten onun da hani az kaldı. Sıfırdan başladığım seride. Herhalde bölümün bittiğini şeyden anlayacağız. Ne o fırıncı uygulaması gelince. Arkadaş ekleme. Herhalde ben onu on sekizden büyük yapmışımdır, değil mi? Şimdi vegan pizza için normal hamur, domates sos, mantar, zeytin, soğan, dolma biber, ananas, fesleğen ve patlıcan koyduk. Ah adamım, buralarda bu kadar güzel pizza hazırlarsan vurgun yapabilirsin. Yes. Bugün bir kafamız karıştı ama yani kafam karıştı ama olsun. beş adet fırın hızlandırıcımızı aldık. Tabii ki de ben bunların hepsini gece on dörtte alacağım. E o zaman bugün hem ben elmas da harcadım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarınki canavar partisinin gece konuklarını ağırlamada görüşünceye kadar hoşça kalın.